Kocaeli Valiliği, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Kent Konseyi işbirliğiyle düzenlenen geleneksel kent bayramlaşmasının kırkıncısı bugün gerçekleştirildi. Kent bayramlaşması programına Vali İlhami Aktaş'ın yanı sıra eski Başbakan Yardımcısı Fikri Işık, İçişleri Bakan Yardımcısı Münir Karaloğlu, Kocaeli AK Parti Milletvekilleri, Deniz Eğitim ve Öğretim Garnizon Komutanı Tümamiral Hüseyin Tığlı, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Kocaeli Üniversitesi Rektörü Nuh Zafer Cantürk, İl Emniyet Müdürü Faruk Karaduman, İl Jandarma Komutanı Albay Murat Bozkurt, İlçe Belediye Başkanları, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıf Müdürü Yeliz Ünsoy, İl Kültür ve Turizm Müdürü Fatih Taşdelen, Kocaeli Kent Konseyi Başkanı Kadir Çetin, Lastik İş Sendikası Genel Başkanı Alaaddin Sarı, Muharip Gaziler Derneği Kocaeli Şube Başkanı Nurettin Recep Sağlık, siyasi parti temsilcileri, oda başkanları, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Kocaeli Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen bayramlaşma töreni, Kocaeli Kent Konseyi Başkanı Kadir Çetin'in selamlama ve teşekkür konuşmasıyla başlayarak Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın ve Vali İlhami Aktaş'ın konuşmalarıyla devam etti.
Şimdi arkadaki fonda kırkıncı bayramlaşma diyor. İnşallah Kurban Bayramı'nda kırk bir kere maşallah diyeceğiz. Bugüne kadar, bugüne kadar çok emek verildi. Bu organizasyonlarda çok kişinin emeği var. Zamanın genel sekreteri, bugün bakan yardımcımız, o da aramızdalar. Onunla birlikte ben onun genel sekreter yardımcısıyken bu programlara başlamıştık. O günden bugüne hiç ara vermeden bir pandemide ufak bir ara verildi. Ama onun dışında hep devam etti. Bu kentin birliğinin, beraberliğinin güzel bir simgesi oldu.
Çok kıymetli Kocaeli hemşehrilerimiz, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli basın mensupları. Ben de kırkıncı gibi böyle bir anlam Türk hukuk e, geleneksel sistemimizde birlerin, üçlerin, yedilerin, kırkların, gerçi Kocaeli için kırk birin biraz daha fazla önemi var ama onu da inşallah iki ay sonra idrak ederiz. Ve anlamlı bir sayıyla da buluşan bayramda beraber olmaktan, sizlerin aranızda bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Hepinizin bayramını canı gönülden tebrik ediyorum. Allah nice bayramlara, nice güzel günlere, nice sağlıklı, sıhhatli günlere tüm dünya olarak, tüm ülke olarak, tüm insanlık olarak ulaşmamızı nasip etsin diyorum.
Toplu hatıra fotoğrafı çekimiyle kent bayramlaşması programı sona erdi.